Komik oruç bozduran sorular. Allah nasıl oruç bozduracak acaba?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ olun hocam. Hocam evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur hocam?
E, güzel değil, çirkin olur o.
Doğru mu?
Çirkin olur.
Ben onun saçlarını çok sevdiğim için uzattım. Bu kadar peygamberlerimiz saçını uzatmış diye günaha girmiş olabilirim.
Ama bu niye donuyor? Guna.
Hocam.
Hoş geldiniz.
İçin uzattım. Bu kadar peygamberlerimiz saçını uzatmış diye günaha girmiş olabilirim mi?
<laughs> Anne niye donuyor ya?
Ama çok uzatmışsın. Hanımefendi buyurun.
Aleyküm hocam.
Hoş geldiniz.
Yeni evliyken eşim bana orucumu yedirdi zorla. Onu ben mi tutmalıyım kendimi?
Koyu bir Beşiktaş taraftarıyım.
Eyvallah.
Nasıl anlamadım bir dakika.
Ben mi tutmalıyım? Yeni evliyken eşim bana orucumu yedirdi zorla.
Orucu nasıl yedirebilir ya?
Onu ben mi tutmalıyım kendimi?
Koyu bir Beşiktaş taraftarıyım.
Abi oruç yedirmek ne? Bozdurmak. Oruç bozdurmak. Onu ben bir tutmalıyım şey mi ne demek ya? Orucumu yedirdi ne harbiden? Ya hayır abi cinsellik falan değildir, saçmalamayın. Ya bir şey nasıl anlamasam? <laughs> Ya da merak ettim. <laughs> Merak ettim, ne yapayım? Merak ettim. Hayır abi oruç yedirmekle hayatımda ilk kez böyle bir tabir. Ya ben de anlamıyorum, bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yani bilmediğim için niye suçlu oluyorum ya? Bilmiyorum işte, soruyorum. Saf. Ne bileyim, bilmiyorum. Hani bilemiyorum böyle şeyleri.
<laughs> Eyvallah.
Ve bu arada bir amcayım. E, abimin oğluna ben e, doğumhanenin kapısında ezandan önce Beşiktaş dedirttim.
Allah bağışlasın. <laughs> Evet.
E, bir de şöyle bir şey var hocam. E, babam e, çocuğa Allah dediği zaman tepki vermiyor ama ben Beşiktaş marşında coşturabiliyorum. Bunun vebali benim.
<laughs> Sünnet oldun mu olmadın mı?
Olmadım. Yarın olacağım.
Korkuyor musun?
Hayır.
Aferin, cesur çocuksun maşallah. Allah seni bağışlasın inşallah.
Sünnet olmaktan korkuyorum.
E demek korkmuyorum diyorsun.
Allah.
<laughs>
<laughs> Bir de şöyle şöyle yapıyor ya.
Peki korkuyorsun, evet.
Sünnet olmaktan korkuyorum. Sünnet olmak şart mı?
Bir de kıyafetini giyip gelmiş ya.
Selamünaleyküm hocam. Benim adım Azra Sena. Ee, benim size bir sorum olacaktı. Ee, uzaydaki astronotlar nasıl abdest alabilir?
Aa, harbiden soru da soru ha. Nereden bilsin bunu ya? <laughs> Nereden bilsin adam bunu?
Niye kızım, öyle bir seyahat planın mı var? Uzaya gitmeyi mi düşünüyorsun yani? Hayır, bir de bu soruyu niye sorarsın ki ya? Sana ne? <laughs> Cevap ver hoca, aynen. <laughs> Bir uzaya gitmediğiniz kalmıştı.
Eşim başımı örtmeyi istemiyor. Ben de isteyeyim. Diyor ki burada böyle edersen diyor, o bir düğüne de hakkı helal etmem diye. Ne diyeceğim buna?
Ee, Size bir sorum olacaktı.
Buyurunuz.
Ee, Benim kaşlarım kalındı. Ee, Şekil verdim.
Evet.
Hani bu sizce caiz midir?
Tamam.
Annem bana kardeş yapmıyor. Ben kardeş,
<laughs>
ben çok üzülüyorum.
<laughs>
Bana yazık değil mi? Anneme de günah değil mi?
Allah'ın verdiği bir cilde enjekte etmek veya herhangi bir vücudunda silikon takmak e, dinen günah mı hocam?
Ablam sormak için biraz geç kalmamış mısın peki sence de acaba?
Bana şişman diyorlar. Bu e, <laughs> bunun günahı
Silikon. Ay silikon. Silikon.
nedir?
Ne dedi?
Günahı nedir? Bunun günahı ne? <laughs> Bunun günahı nedir?
Allah Allah. Bir çocuğu dinleyemedim ya. Bir ses duyuyor gibiyim de.
Bana şişman diyorlar. Bu e, <laughs> bunun
Abi bir dakika ya. Bir saniye. Gece olduğunu biliyorum abi. Gece olduğunu biliyorum.
günahı nedir?
<laughs> Ya o şey değil mi? Ben şişkoyum. Evlendikten sonra balayına hacca gidilir mi? <laughs> Sırat Köprüsü nereye kuruldu? Tövbe ya Rabbim, bu ne biçim sorular ya.